Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın abi?
İyiyim ben de. Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun?
Valla ben çalışmadığım için asgari ücretten anlamam ki abi ya.
Kaç yaşındasın?
24.
Niye çalışmıyorsun?
<laughs> Benim durumum yok abi. Ben tedavi görüyorum, o yüzden çalışmıyorum.
Hastalık yüzünden mi çalışmıyorsun?
<laughs> Aynen, romatizma var ayaklarda.
Peki sence ekonomi nasıl? Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
<laughs> Ekonomi normal yani.
Sence iyi mi yani? İnsanlar geçinebiliyor mu yoksa durum zor mu?
Kiracılara daha zor da zenginlere zor kolay abi. Biz mesela kiracıyız yani, yalan değil, bize zor geliyor.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Biz Karabekir'de oturuyoruz aşağıda abi. Yol ağzında.
Peki kira ücretleri ne kadar? Siz ne kadar ücret veriyorsunuz?
900 abi.
900 lira.
Evet.
Kira uygunmuş ya. Normal kiralar.
Yine zam gelecek yani tabii. Zam yapıyorlar. <laughs>
Peki sen Kılıçdaroğlu hakkında neler düşünüyorsun? Neden seçimi kaybetti sence?
Valla neden kaybetti bilmiyorum abi. Zaten kazanamayacağı belliydi ki yani. Tayyip gene kazanacaktı zaten. <laughs>
<laughs> Beni de güldürdün. Gençlere söylemek istediğin bir şey var mı buradan? Z kuşağına. Z kuşağına.
Z kuşağına selamlarımı söylerim abi o zaman gençlere. Herkesin
Bugün de karne almışlar.
hayırlısı aynen. Bugün karne aldılar biliyorum zaten, gördüm. Mutlu olsunlar. Biz de önceden karne oluyordu, okul okuyorduk da hayatımız bitti artık, okul zamanı geçti abi. Hayatımız şu an madde kolik yani. <laughs> Öyle değil.
Madde falan bence hiç kullanmayalım, gerek yok.
Aynen öyle, madde madde doğru, hayatımız öyleydi. Gördüm zaten alırken. <laughs> Biz normalde CHP'liyiz abi. <laughs> Bunu televizyona atıyor mu direkt?
Bunu YouTube'da yayınlayacağız.
Görebilir miyiz yani abi bunu?
Böyle bir sen yayınlanmasını istiyor musun?
Aynen, yayınmasını istiyorum ben kendime geliyorum.
Tamam, YouTube'da DipSesTV'den izleyebilirsin.
He, ne ses?
DipSesTV bak burada yazıyor.
Tamam abi.
Hadi görüşmek üzere.
Allah'a emanet abi, ben Kılıçdaroğlu hakkında bir şey düşünemiyorum. O normalde bizim partimiz oydu. Ama maalesef gene AK Parti kazanacağı belliydi yani.
Efendim, asgari ücret konusunda ne düşünüyorsunuz? Asgari ücrete bir zam gelecek.
Kusura bakma, ben yabancıyım.
Nerelisiniz?
Irak, Kerkük.
Peki siz Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz bir dışarıdan bir dış gözle bakınca? Sizce Türk insanı nasıl? Türk ekonomisi nasıl? Türk halkı nasıl?
Türk milleti çok iyi. Zaten Türk, biz de Türk'üz. Türk milletini seviyoruz. Yani onun için tercih ederim her zaman Türkiye'ye gelen. Burada yaşar. Biliyorsunuz bunu. Ama siyaset, her millette bir siyaset var.
Ama nasıl ben siyaset okumadığım için konuşabilmem.
Sizce Türk insanı ekonomik olarak sıkıntılı mı yoksa refah mı, rahat mı ekonomik olarak?
Öyle bakıyorum iyi.
İyi.
İyi. Bakıyorum iyi. Güzel yaşıyorlar. Yani hiç bir problemleri yok öyle. Hı.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun?
Asgari ücret düşük. Düşük yani, yetmiyor.
Peki ne kadar olması gerekiyor sence?
Asgari ücretin şu an 12 milyar olması gerekiyor.
11 bin civarı olacağı konuşuluyor.
Evet, güzel yani, güzel, mantıklı. 11 bin, 12 bin olması gerekiyor yani asgari ücretin şu an.
Peki sen çalışıyor musun?
Çalışıyorum ben. Kuaförüm, bay kuaförüm, erkek kuaförüm. Çok şükür ben geçinebiliyorum. Ben kimseye muhtaç değilim. Ama muhtaç olan insanlar vardır. Asgari ücretin 11-12 milyar olması gerekiyor bence.
Peki sen hem okuyup hem çalışıyor musun yoksa sadece çalışıyor musun?
Evet, hem okuyorum hem çalışıyorum. Şu an üniversite hazırlıyorum. Yarın üniversite sınavına gireceğim. Hem okuyorum hem çalışıyorum ben. Abi bir şekilde yolumu buluyorum ben.
Peki senin yeni hükümetten ve yeni Cumhurbaşkanımızdan bir isteğin var mı? Ne gibi isteklerin var yeni hükümetten?
Benim hiçbir isteğim yok. Sadece bu doları düşürebildiği kadar düşürsün. Başka bir şey istemiyorum ben. Ben memnunum. Ben oyumu da ona verdim abi zaten. Ben memnunum adamdan. Ama evet, Erdoğan'a verdim ben oyumu abi.
Sen Erdoğan'a verdin oyunu.
Ben memnunum abi. Sadece dediğim gibi şu ekonomi biraz düzelsin yeter. Diğer taraf ekonomiyi daha da pis edeceğini düşünüyordum ben yani açıkçası. CHP'nin başa geldiği zaman ekonomi daha da fırlayacağını düşünüyordum ben. O yüzden AK Parti'ye verdim tekrardan. Şimdi olsa şimdi de veririm. Yani adam bütün dünyayla mücadele ediyor. Sadece Türkiye ile mücadele etmiyor benim görüşüm.
Peki sence Kılıçdaroğlu genel başkanlığı bırakmalı mı? Ekrem İmamoğlu var, Özgür Özel var, Mansur Yavaş'ın adları geçiyor CHP genel başkanlığı için. Sence Kılıçdaroğlu devam mı etmeli yoksa bu adaylardan biri mi gelmeli?
Abi bence istifa etsin ya, yeter artık. İstifa etsin yani, bir kaç sefer denedi beceremedi. Bırak gençlerin önünü açsın bari. İstifa etsin.
Peki sen kimin olmasını istersin genel başkan CHP'de?
Abi bilmiyorum onu. Onları araştırmadım hiç. Bilmediğim konu hakkında yorum yapmak istemiyorum yani açıkçası, cahil gibi.
Allah, teşekkürler.
İyi günler, sağ olun.
Sizce asgari ücretin ne kadar olması gerekiyor?
En az 15-16 milyar olması lazım yani.
Şu anda 8,5 ve 11 civarı olacağı konuşuluyor.
Tamam da yani 10 milyarla ne yapabilirsin ki yani? Mutfak masrafı var, ondan sonra çocuk masrafı var, ev kirası var. Ne yapacaksın 10 milyarı yani?
Suya da %13 zam geldi İSKİ.
Her şey sadece su değil ki. Gıdaya, elektriğe, doğalgaza ne istersen hep öyle yani. Milletin alım gücü yok yani.
Sizce şu an en az 15 bin mi olması gerekiyor?
Öyle diyorum.
Peki sizce genel başkanlıkta CHP'de Kılıçdaroğlu devam mı etmeli yoksa Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel veya Mansur Yavaş'ın mı gelmesi gerekiyor?
Bence artık Kemal Kılıçdaroğlu bırakması lazım yani. <laughs> Katılmıyorum.
Siz yeni birinin gelmesini istiyorsunuz.
İstiyoruz tabii. Yani bizler için hayırlı kimse o gelsin. Millet için yani bizler için. <laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler. Sence ne kadar olması gerekiyor asgari ücretin?
Vallahi enflasyonun üstünde vermeleri lazım.
Senin aklında bir rakam var mı, bir sayı?
Yok, bir sayı yok da yani enflasyonun şöyle bir %50 fazla vermeleri lazım.
Peki
Eskiden senede bir açıklanır. Şimdi 6 ayda bir açıklanıyor. Ben 92'de emekli oldum, 92'de. Kemal Derviş vardı, IMF'den para aldılar. 85'ti enflasyon, %2 verdiler. Enflasyon var fakat az da olsa şey de olsa biraz karşılıyorlar.
Peki ekonomi nasıl sizce? Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Eskiye göre çok iyi. Benim oğlum Erzurum'da askerdi. Telefon kulübelerinde akşam sıraya girerdim. Bekle bekle bekle, iki kelime konuşma. Her evde 5 tane telefon var. Basıyor telefona, çarşıda yemek söylüyor. Eskiden bu yoktu. Eskiye göre iyi.
Siz ekonominin iyi olduğunu düşünüyorsunuz eskiye göre.
Eskiye göre iyi.
Teşekkürler. Evet, sen bir isyanda bulundun. Seni dinliyoruz.
Abi neresi iyi ekonominin? Allah aşkına ya 250-260 lira olmuş. Neresi iyi?
Peki sen asgari ücretin ne kadar olması gerekiyor sence? Asgari ücret hakkındaki düşüncelerin?
Asgari ücret arttıkça zaten şeyler de artıyor hani bu fiyatlar da artıyor. Yani asgari ücret artsa da bir şey fark etmiyor yani. Bu kadar.
Peki sen okuyor musun şu anda?
Okuyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Lise.
Peki hem okuyup hem çalışıyor musun yoksa sadece okuyor musun?
Sadece okuyorum, çalışmıyorum.
Ekonomi hakkındaki genel düşüncelerin ne peki? Bir öğrenci olarak neler istiyorsun yeni hükümetten?
Abi batmış zaten ülke, ne isteyeyim ülkeden? Batmış.
Yani yeni hükümet kuruldu. Yeni hükümetten bir çağrın yok mu?
Yok, teşekkür ederim.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomi hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Abi bence biraz daha artmalı. Yani şu an ne kadar?
Ne kadar olması gerekiyor? Şu an 8500 lira, 11.000 civarı olacağı düşünülüyor. Senin aklında bir rakam var mı?
Bence 15 bin falan olsa, çünkü çok yüksek abi yani. Kimse geçinemiyor.
Peki sen bir genç olarak yeni hükümetten beklentin nedir?
Beklentim yok valla. Zamlar insin bence abi. Asgari ücret artması gerekiyor. Biz bile yani geçinemiyoruz. Öğrenciyiz bir de. Öyle.
Peki çalışıyor musun aynı zamanda yoksa sadece okuyor musun?
Okuyorum. Okuyorum bir tek.
Harçlıklar ne durumda? Geçinebiliyor musun? Yetiyor mu? Kahve içebiliyor musun?
İçebiliyorum ama yani herkes içemiyor sonuçta.
Asgari ücreti soruyorum ben sana. Ne kadar olması gerekiyor sence?
15. 15 daha iyi bence.
Peki ekonomi hakkındaki düşüncelerin nedir?
Kötü. Yani biraz daha yani öğrencilere destek olmalarını istiyorum mesela yani.
Ne gibi isteklerin var yeni hükümetten? Sence öğrenciler için ne yapılması gerekiyor?
Yani çok şey lazım yani hangisini söyleyeceğim bilemiyorum.
Birkaç tane örnek ver.
Kantinlerdeki zamlar bence azaltılsın. Yani yemek alamıyoruz, çok pahalı.
Yani günlük harçlığımız yetmiyor. Yol, yemek.
Bugün gençlere denk geldik fazlasıyla. Aslında gençlerin konuşması gerekiyor daha fazla. Sen asgari ücretin ne kadar olmasını istiyorsun?
Biliyorum abi, insanlara yetecek kadar olması lazım işte.
Şu anda 8500 mesela. Ne kadar olsa seni tatmin eder?
Abi 10-15 bin olması lazım.
Peki genel ekonomiden memnun musun? Düşüncelerin nedir ekonomik?
Abi memnun değilim. Şu an biz de geçinemiyoruz mesela. Çoğu kişi de geçinemiyor.
Sen şu anda okuyorsun galiba.
Okuyorum abi.
Peki aynı zamanda çalışıyor musun?
Şu an abi iş görüşmesine gidiyorum.
Yani tatile girdi okul, çalışacaksın.
Aynen abi.
10-15 milyar olsa ancak kurtarır insanları.
Asgari ücret. İnsanlar zaten geçinemiyor ama abi geçinsek de geçinemesek de vatanımızı satmayız yani. Kuru ekmek yiyelim gene vatanımızı şey yapmayalım abi.
Peki yeni hükümetten genç olarak ne gibi isteklerin var?
Abi yeni hükümetten zaten hükümetten şu anda memnunum ben ama bazı gençler memnun değil. Genel olarak gençler hükümetin değişmesini istiyor abi. Ben değişmesini istemiyorum. Malum hani iktidara geçmeyi planlayan partiler var. O partiler pek hoş şeyler, vaatler vermiyor abi. Ben yani şu anki iktidardan memnunum. Şu an gidebildiği kadar gitsin şu anki iktidar. Bu kadar da abi.
Peki senin yeni hükümetten ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beklentilerin nedir bir genç olarak?
Abi benim de yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir beklentim yok. Şu an onun devam etmesi daha iyi diğer partilere göre. Yani benim fikrim bu yönde. Şu an yani böyle devam etse şu an sorun yok da ekonomi olarak kötüyüz yani. İktidardan memnun değilim değil ama ekonomi kötü yani.
Peki ekonominin düzelmesi için ne gibi adımlar atılması gerekiyor sence? Senin fikrin var mı?
Fikrim abi ne bileyim mültecileri göndermek lazım. Başka abi çok bir bilgim yok.
Dolar kurunun birazcık düşmesi lazım. Yabancı paraların birazcık düşmesi lazım. Yani ihracat, ithalat, ihracatın birazcık şey olması lazım ülkemizde. Ülkemizde bazı şeyler üretiliyor ama direkt üretildiği gibi halka sunulmuyor, dışarı aktarılıyor abi. O birazcık etkiliyor.
Teşekkür ediyorum gençler.
Bu kadar kurnaz olmasa abi aslında bizim hani pek geçinme sıkıntımız olmaz da insanlar birazcık hani vatanını milletini sattığı için direkt hani paraya şey odaklandığı için abi birazcık o yüzden sıkıntı çekiyoruz. Yani bizim vatanımız birazcık şey bir kurnaz bir şey olduğu için, millet olduğu için o yüzden abi şu an bu durumdayız.
Asgari ücret hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Çok zayıf. Yani bana göre çok az. Biraz yükselmesi lazım.
Ne kadar olması gerekiyor sizce?
15 bin. 15 bin lira istiyoruz ama olmayacak herhalde. Yani geçinemiyoruz. Her şey ortada görüyorsunuz. 2 milyar 400 lira para alıyorum yetmiyor. Çok az. Engellerine zam verilmiyor. Yani çok düşük.
Peki ne yapılması gerekiyor sizce?
Yani bir an önce düzelmesi gerekiyor. Asgari ücretin ekonomi de çok zor. Geçim de çok zor. Hiçbir şey alamıyoruz şu anda. Su bile 35 liraya çıktı kolisi. 5 liraya aldığımız su şu anda 35 lira. Satamıyoruz da. Müşteri de memnun değil. Bakalım ne olacak.
CHP'de bir genel kurultay var. Kılıçdaroğlu'nun sizce yeniden aday olması gerekiyor mu yoksa değişim gerekiyor mu CHP Genel Başkanlığı'nda?
Ben de aday olması gerekiyor.
Siz Kılıçdaroğlu'nun mu yeniden genel başkan olmasını istiyorsunuz?
Evet. Evet. Yani biraz değişim olması gerekiyor. Hep aynı adam aynı adam olmuyor. Hani nasıl desem şu ya gençler gelsin artık yaşlılar bıraksın yani. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da 80 yaşında zannedersem. Kemal Kılıçdaroğlu da öyle. Bıraksınlar bir an önce. Yani bu ülke böyle düzelmeyecek. Gittikçe kötüye gidecek yani. Daha kötü olacağız.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Siz asgari ücret konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim memleket bitmiş ya, ne diyeyim ben sana.
Asgari ücreti artırmak yerine fiyatları durdursun da zam yapmasınlar. Tamam, ben zam istemiyorum, fiyatları durdursunlar.
Şu Suriyeliler de bir an önce göndersin. Bak karşıya git, bir tane Türk göremedim bugün, karşıdan geliyorum. Her yer Suriyeli. Türkçe konuşan yok. Bırak, bu yerli milli ayaklarını da bıraksınlar. Tamam.
Asgari ücret 8500, 11.000 olması gündemde.
Maşallah iyi para.
Siz ne kadar olmasını istiyorsunuz?
Ya 11 bin lira da olsa da yetmez bak. 11 bin lira olsa da yetmez.
Tamam mı? Şu anda çaya %40 zam geldi. 11 bin lira olmadan geldi. Peynire zam geldi. Her şeye zam geliyor. Tamam şu anda zaten eridi gitti. Yani bunu zam yapmakla bir şeyin önüne geçilmez.
Ne yapılması gerekiyor düzelmesi için peki?
Vallahi yapılması için ne yapmak gerekiyor? Har vurup harman savurmaktan vazgeçmek lazım. Tamam mı? Bütçeyi güzel bir toparlamak lazım. Bu bütçenin de bir tek elde geçmesi lazım. Ama şeffaf olması lazım. Başka türlü yoksa böyle ona zam, buna zam. Öte, sen ona zam yaptın, bütün mamule zam geliyor. Yani neyin önüne geçeceksin? Nerede zam yapacaksın? Ya o kadar bu yani yapacak bir şey yok.
Peki CHP'de kurultay var. Sizce Kılıçdaroğlu
Ama CHP boş ver. CHP'den ne? CHP'den hiçbir şey olmaz ya. Allah. CHP'den hiçbir şey olmaz.
değişim gerekiyor mu sizce genel başkanlıkta?
CHP bu toplumdan barışmadığı müddetçe affedersin de s**tin sene iktidar olamaz. Bak barış millet. İç Anadolu'dan oy aldım mı? Yok almadım. Trakya, Akdeniz, Marmara, Ege bölgelerinden. İşte oraya onlara güveniyor. Mesela İstanbul'da da nereden? Beşiktaş, Kadıköy bilmem ne böyle zengin yerlere hitap ediyor. Bak bundan olmaz. Toplumdan barışması lazım. Barışmadığı müddetçe CHP'den hiçbir şey olmaz.
Ekrem İmamoğlu veya Özgür Özel'in ismi konuşuluyor.
Aman Ekrem İmamoğlu'na falan bunlar olacak işte. Ekrem İmamoğlu da ne olacak? O da tam şeye oynuyor, vitrine oynuyor. Ya sen git kendi işine bak. Ne Cumhurbaşkanı yardımcısıymış bilmem ne. Gördük boylarını işte. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Ama bu tek adam sistemi de bu ülkeye yaramaz. Tamam. Şeffaf olmaz. Herkesin hesap vermesi lazım. Benim diyeceklerim bu kadar. Şimdi alışverişe gidiyorum. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor okul, karne aldın mı?
Aldım abi, yanımda.
İyi mi notlar?
İyi, teşekkür.
Mesela para biriktirip ne almak isterdin?
PlayStation almak isterdim mesela. Oyun konsolu falan. Öyle.
Pahalı mı PlayStation'lar?
Allah.
Yani şu anda para biriktirip de alamazsın öyle mi?
Evet.
Asgari ücretle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yok, ben sormuyorum.
Tamam, size soralım.
<laughs> Bence <laughs> bence çok yani abi <laughs> biraz utandım ya.
Yok, utanmana gerek yok. Asgari ücret ve ekonomi hakkındaki düşüncelerini dinleyebiliriz senden.
Bence ekonomi çok kötü şu an. Çünkü hani eskiden 10 liraya aldığım, 10-15 liraya aldığımız hani hamburger menüleri var ya, şu an 60-70 lira ve hani almakta gerçekten zorluk çekiyoruz. Bizim aldığımız okul harçlığı hala aynı ama onların verdiği zam çok fazla. Ya bize fazla geliyor. Öğrenci olarak hani 100 liradan aşağı zaten yemek yiyemiyoruz. Hani yesek <laughs> zaten her gün yeriz ama her gün yiyemiyoruz. Yani hafta sonları biriktirip öyle yiyoruz.
Peki sen aynı zamanda çalışıyor musun yoksa sadece okuyor musun?
Çalışmıyorum ama okuyorum. Ailem sağ olsun hani yardım ediyor ama çalışmayı düşünüyorum. Çünkü çalışmadan da hayat geçmiyor gerçekten. Hani bu yaşta bile çalışmaya başlamamız gerekiyor ki bu ekonomide geçinmek için.
Peki senin yeni hükümetten beklentin nedir? Gençler olarak ne gibi istekleriniz var?
Gençler olarak ya ayrım yapılmasın. Bir de ekonomide hani en azından hani kıyafeti geçtim, yiyecek fiyatları çok fazla. Birazcık düşürülsün isterim şahsen.
Abi az gibi de geçinen geçiniyor ya abi. Vallahi öyle diyeyim.
Peki herkesin geçinmesi için ne kadar olması gerekiyor?
Bir 10 bin olsa yeter abi gibi.
Şu an 8,5, 10 bin yeterli mi diyorsun?
Yeterli gibi abi. Çalışan yapar.
Sen çalışıyor musun yoksa okuyor musun?
Çalışıyorum abi. Hem okuyup hem çalışıyorum. Öyle.
Peki senin bir genç olarak hükümetten beklentin nedir? Ne gibi isteklerin var?
Vallahi abi nasıl diyeyim, ne olabilir? Daha gelişmesi, ekonominin düzelmesi lazım abi ya. Öyle diyeyim. Diğer sıkıntılar, diğer şeylerde sıkıntı yok. Başka bir şeyde de alakası yok abi. Diğerleri çok iyi yani. Benim düşünceme göre böyle.
Sana soralım. Asgari ücretle alakalı düşüncelerin nedir?
Düşünce derken abi.
Yani asgari ücret ne kadar olması gerekiyor? Sence iyi mi?
Abi şimdi şöyle, asgari ücretin yüksek veya düşük olması fark etmiyor. Şimdi fiyatlar pahalı olunca mesela market falan isterse yüksek olsun millet geçinemiyor. Enflasyon düşmesi lazım diyorum.
Peki şu anda 8500 lira asgari ücret ne kadar olması gerekiyor sence?
Şu anlık duruma göre 10-12 arası. 10 bin 12 bin.
Peki sen bir genç olarak hükümetten beklentin nedir? Ne gibi isteklerin var?
Bir isteğim yok yani şu an iyi.
Şimdi biz öğrenci olduğumuz için geçinmekte zorlanıyoruz. Yaşadığım bir olaydan bahsetmek isterim size. Kiralar çok fazla artıyor ve fırsatçılara gün doğuyor bu sebeple. 4 milyar kira veriyordum ben Sakarya'da. Şimdi beni çıkartmak istiyorlar evden çünkü artık piyasa 7-8 milyara başvurdu. İşte bizi çıkartacaklar evden ama hukuken de 5 200 yani %25 kar koyarak vermek zorundalar. Şimdi böyle olunca da biz ev bulmakta zorlanıyoruz öğrenciler olarak. Herkese burs çıkmıyor. Benim okulumda çok fazla yabancı öğrenci var. Biz bunlardan çok şikayetçiyiz açıkçası. Çünkü onlardaki haklar bir tık bizde yok. Bunlardan şikayetçiyiz açıkçası.
Peki sen bir genç olarak hükümetten beklentin nedir? Ne gibi isteklerin var?
Pasaportun güçlendirilmesini isterim. Bu bizim için çok önümüzü açar, öyle söyleyeyim. Çünkü artık kendimiz bir gelecek görmüyoruz Türkiye'de. Gönül ister ülkemizde kalalım. Çünkü biz bu ülkenin gelecek nesilleriyiz. Ancak artık bir gelecek görmediğimiz için yurt dışına çıkmak istiyoruz.
Peki asgari ücretin sence şu an ne kadar olması gerekiyor?
Şimdi ben kendi giderlerime bakayım. Bir ailem yani şöyle. Ben kendimi idame ettirecek kadar bakayım. Minimum en az 10-12'den aşağı olmaması gerekiyor. Çünkü ne zaman asgari ücrete zam gelse her şeye zam geliyor ekstradan. O yüzden artık asgari ücrete zamdan ziyade diğer şeylere zam gelmesini istiyoruz.
Size soralım. Siz asgari ücretin ne kadar olmasını istersiniz?
Ben de hemen hemen kendi giderlerime bakacak olsak arkadaşımın cevap verdiği gibi en az bir 10-12 olmasını isterim.
Peki sizin yeni hükümetten beklentiniz nedir? Ne gibi istekleriniz var?
Hani genel olarak arkadaşımın dediği gibi pasaportun güçlendirilmesi lazım. Ülkede ben de öğrenciyim. Haliç Üniversitesi'nde okuyorum karşıda. Hani bir de toplu taşımanın ayrıyetten güçlendirilmesi lazım diye düşünüyorum. Şu anlık bunları diyebilirim. Aklıma gelenler bunlar.
Siz asgari ücret hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Asgari ücretin yani en fazla 15 olmasını istiyorum bence. Şu an çok az. O yüzden geçinemiyoruz yani. Bu Türkiye'de geçinemiyoruz. Ben mesela gideceğim yani yurt dışına gitmeyi planlıyorum. Yani gideceğim bakalım.
Nereye gideceksiniz?
Dubai, Almanya, oralara falan.
Peki sizin ekonominin düzelmesi için fikirleriniz var mı? Neler yapılması gerekiyor?
Ya değişiklik olsaydı iyi olurdu. Hani tabii ki ama olmadı.
Peki sizce Kılıçdaroğlu genel başkanlığa devam mı etmeli yoksa Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş veya Özgür Özel'den biri mi gelmesi gerekiyor?
Kılıçdaroğlu olabilirdi. Biz ondan yanaydık. O yüzden olmadı. <laughs>
Sizce neden kazanamadı Kılıçdaroğlu seçimi?
Ya şu an bir şey diyemiyorum da yani açık konuşmak istemiyorum ama yani <laughs> bilmiyorum. Bence oylar çalındı gibi bize öyle geliyor. O yüzden.
Boş.
Asgari ücret hakkındaki düşünceleriniz nedir? Sizce ne kadar olması gerekiyor?
Ne kadar olması gerekiyor? 11,5-12 civarı bekliyoruz.
Şu anda 11 bin civarı konuşuluyor.
Aynen. Yani olması gereken de bu zaten. Araştırılıp altına üstüne bakılırsa olması gereken de bu. Ekonomi hakkında düşüncemiz şu. Tabii ki de zorluklar yaşanacak. Hiçbir zafer kolay başarılmıyor. Devletimizin başındaki sıkıntılar kendi milletimizle çatıştığımız için olduğunu düşünüyorum. Ben de siyasete yaslandım. Bu şekilde ilerliyorum. 7-8 yıldır. Bu yani bu şekilde görüyorum. Ekonomide herhangi bir kriz olduğunu düşünmüyorum. Ekonomi krizi biz kendimiz çıkartıyoruz. Devlet çıkartmıyor. Siyasi partilerin çıkarttığını düşünmüyorum. Biz halk olarak yapıyoruz bunu.
Peki sizin yeni hükümetten beklentileriniz nedir?
Yeni hükümetten beklentimiz herkesin de olduğu gibi halkımıza sahip çıkılması, ayrım yapılmaması, yok solcusu yok sağcısı bunu istemiyoruz. Kürt Türk her zaman kardeştir. Dışarıdan gelen sığınmacı vatandaşlarımızın bir an önce çıkartılmasını istiyoruz ki kendi halkımız iş imkanı sunulsun. Ekonomiye dediğimiz gibi destek bu şekilde olur. Tekstillerdeki Afganı Suriyelisi çıkarsa biz de rahat bir şekilde girer, ekmeğimizi güzel bir şekilde kazanır ilerleriz.
Peki CHP'de bir kurultay var. Sizce Kılıçdaroğlu yeniden aday olmalı mı yoksa Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel'in isimleri geçiyor. Onlardan biri mi gelmeli?
Kılıçdaroğlu'nun bir an önce köyüne dönmesi, İmamoğlu, Mansur Yavaş bunların gelmesi. Ha ben o görüşte miyim? O görüşte değilim ama değişmesi gerekiyor.
Yani daha iyi bir muhalefet olması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Çünkü çatışma hani rekabet başa baş gitsin. Bu şekilde hiç başa baş gitmiyor.
Teşekkürler.
Bu görüşteyim. Eyvallah. Sağ